Girme.
Abi girmeyelim arkadaşlar. Biraz geri gel.
Evet arkadaşlar, arkası müsait. Geri gelelim.
Merhaba.
Arkadaşlar evet, giriyoruz arkadaşlar.
Sait abi merhaba. Merhaba.
Nereden gidiyorsun abi?
Sağdan. Selam. Merhaba başkanım, nasılsınız? Sağ olun. Merhaba başkanım, nasılsınız?
Sağ ol Sait.
Nerede abi?
Evet, sola doğru biraz.
Evet.
Sağdan.
Evet.
Merhaba canım. Genel Başkanım.
Pardon.
Merhaba canım. İyiyim canım.
Cenazenin önünde.
Abi biraz geri gelmemiz lazım. Tamam.
Tamam gel.
Cenazenin önünde.
Eyvallah. Bir dakika.
Evet, değerli cemaat.
Efendim Melisa.
Şöyle parmak uçlarımıza saflarımızı sıklaştıralım.
Tamam. Tamam.
Fatiha.
Ben mi? Geleyim. Ben iyi mi?
Biraz daha gelin, yer var.
Yer var abi. Biraz daha. Tarih sen de gelebilir misin?
Allahümme barik dualarını.
Çok
Üçüncü tekbirden sonra bilenlerimiz cenazeye mahsus olan duayı, bilmeyenlerimiz dua niyetiyle Fatiha-i Şerife'yi okuyabilirler. Dördüncü ve son tekbirden sonra selam vererek namazlarımızı eda etmiş olacağız inşallah. Şimdi buyurun beraberce niyet edelim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyiteler için duaya, uydum hazır olan imama. Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları için Allah rızası için. El Fatiha.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ecma'in emma ba'd. Rabbimiz Teala son yolculuğuna uğurladığımız Aysel Hanımefendi'ye ve Fikriye Hanımefendi'ye gani gani rahmet eylesin. Rabbim merhametiyle muamele eylesin. Ahiret yolculuklarını kendileri hakkında hayırlara vesile eylesin. Aslında böyle bir gün hepimiz için vaki olacak. Rabbim imanla, Kur'an'la bu dünyada yaşayıp o şekilde ona kavuşabilmeyi hepimize nasip eylesin. Ve kâlen Nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem kun fid dünya keenneke garib ila ahir hadis sadaka Resulullah ve neteka Habibullah aleyhissalatu vesselam. Okumuş olduğum hadis-i şerifte sevgililer sevgilisi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu şekilde buyuruyor. Bu dünyada ya bir garip ya da bir yolcu gibi ol ve kendini kabir ehlinden say. Aslında bu dünyaya geldiğimizde bir kundak, bu dünyadan giderken bir kefen. Aslında hayatın bizler için öğrettiği tek gerçek bu. Hani Hazreti Mevlana diyor ya, gözünü açtın doğdu dediler, gözünü yumdun öldü dediler, bir göz kırpmaya bir ömür dediler. Aslında ömür nimeti ancak bu kadar. Rabbim inşallah bizlere şu kısa ömrümüzde güzel işler yapabilmeyi, gök kubbede hoş bir sada bırakabilmeyi, hayır üzere yad edebilecek amellerle meşgul olabilmeyi Allah Teala hepimize nasip eylesin. Bugün aslında musalladaki hatibeler bizlere hayatın tek gerçeği olan ölümü en güzel şekilde anlatırken, aktarırken bizlerden de dua talep ederler. Hüsnü şahitlik ve hak helalliği isterler. Sizler kendilerini yakinen tanıyanları, bilenleri olarak hal hayatlarında, kemal sıhhatlerindeyken iyi birer insan, iyi birer hanımefendi, Müslüman olduklarına şahitlik eder misiniz? Dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, insani, İslami, ahirete taalluk eden haklarınızı, hukukunuzu helal ediniz. Bir diye helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Rabbimiz Teala kabul eylesin. Allah makamı cennet eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Amin.
Subhan Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Esselatu vesselamu ala Resulillahi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Öncelikle sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin on ulvi makamında bütün peygamberlerimizin, enbiyanın, evliyanın, aziz şehitlerimizin, kahraman gazilerimizin, ahirete göçen din ve devlet büyüklerimizin, bizlere şu güzel vatanı emanet eden Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşların ruhları için, özellikle bugün son yolculuğuna uğurladığımız, bizlerden dua talep eden Aysel Hanımefendi ve Fikriye Hanımefendilerin temiz ve nezih ruhları için, bilhassa Allah rızası için. El Fatiha.
Olarak bu cenaze vesilesiyle yan yana gördüm sizi. Ayaküstü de Sayın eski Genel Başkan Kılıçdaroğlu ile bir muhabbetiniz oldu. O fotoğrafı ilişkin
Biz yani Cumhuriyet Halk Partisi ailesiyiz. Bugün acımız büyük. Genel başkanlarımızdan Sayın Altan Öymen'in eşi rahmetli oldu. Onu ebediyete uğurladık. Dolayısıyla yine önceki dönem Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu'na da hal hatır sorduk. Selamlaştık. Eğer kalacaksanız vaktiniz olursa misafir etmek isterim dedim. Özel bir buluşma planlanmış bu akşam. Öyle vedalaştık. Hal hatır sorduk. Kendisini iyi görmekten de mutlu oldum. Allah sağlığını, sıhhatini versin. İnşallah hep sağlıkla güzel günlerde bir arada olalım.
Açalım.
Açalım.